Bugünkü videoda şu anda herkesin merak etmiş olduğu Team of the Year Sawa kartını inceleyeceğim. Herkesin arada kaldığı Flashback Bruno Fernandes mi yoksa Team of the Year Sawa kartı mı yapılır? İşte bu sorunun cevabını birazdan alacaksınız. Sawa'nın yanı sıra daha bir sürü defans Team of the Year oyuncularını da inceledim. Onları da göreceksiniz. Bu arada Team of the Year için coin'e de ihtiyacınız varsa oyunun en büyük promosu Team of the Year ayındayız. Siz de paket şansından sıkıldıysanız ve en iyi kartlarla oynamak istiyorsanız Footcoin Shop'a giderek coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişin sonunda kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Kalede Alisson. Ben Team of the Year kalecilerin hep şaibeli olduğunu düşünüyorum. İyi olduklarını düşünmüyorum. Frimpong 2 milyonlara falan gidiyordu. Bir bakacağım fiyatına Frimpong'un. 2 milyonlarda var mı hala? Hala 2-2'ye gidiyor. 4-4 yüksek yüksek. Sağ orta sağ oynayabiliyor. Farklı. Farklı olması güzel. Hız 99. Atak pozisyonu 99. Bitiricilik 89. Şut gücü 76. Pası uzun pas dışında güzel. Serbest vuruşta dışında. Falsosu da yüksek. Dribbling'i çok iyi. Reaksiyon 88. Top kesmesi falan iyi. Güç 73. Kartın en büyük sıkıntısı defans olarak güç kısmında olacak. Kesme plus. Engel normal. Seri plus, doğal yetenek, ilk dokunuş, amansız, turbo ve uzun uzun taç. Ferdinand. Kart orta yüksek. Yani sadece şeyine bakacağım ben. Defans istatistikleri çok iyi zaten. Soğukkanlılığı yüksek. Bu kart bayağı iyi. Playstyle'larına bakacağım sadece. Sezgili ve kayarak müdahale. Oha bu ne lan? Tam isteyeceğin tarzda bir kart. Tam kusursuz isteyeceğin tarzda bir kart. Renard. 4-4 mü? Yüksek yüksek 4-4. Bence Renard bayağı hafife alınmayacak bir kart. Bu ne oğlum? Ayağı da iyidir bu kartın. 96 reaksiyon. Çok merak ediyorum Renard'ı. Playstyle'ları ne? Sezgili. Yakın markaj. Kafa dominantlı havacı var. Kendi sahandan çıkarken bayağı saracak dediğin gibi. 4-4 yüksek yüksek karşı ay. Boyu kısa. Tek sıkıntısı bu. Hızı iyi. Şut konusunda trivela atacaktır. Başka çok beklentin olmasın. Orta açma 99. Sağ görüşü düşük tarafta biraz. Pasları güzel yine. Dribbling 96. Top hissiyatı çok iyi olacaktır. Defansı çok yüksek. Defans farklı 89 ama bek oyunu iyi yani. Dayanıklılık 99. Güç 70. Whips. Kesme pas. Engel plus. Yakın markaj. Sezgili. Teknik. Çabuk adım. Amansız. Matthaus. Yüksek yüksek 4-4. Stoper MDO. Matthaus'un her kartının en büyük sıkıntısı çeviklik ve dengesi oluyor. Onun dışında her şeyi çok güzel yapıyor bence ama dönemiyor. Bakalım bu kart dönebilecek mi? Zaten dribling'in içindeki dribbling istatistiği 79. Kuvvetli şut plus, ölü top plus. Allah Allah, değişik bir ikili. Çabuk adım, amansız, seri, sezgili. Bonmati'yi geçtim ve Sawa. Bu kartı ben %99 yapacağım. Yüksek yüksek 4-4. Meo Meo. Artık De Jong'un zamanı yavaştan geçecek. O yüzden bu kartlara ve Bruno ve Sawa'ya yönelme olacak. Onu söyleyeyim size. Sawa güzel gözüküyor ya. Ben direkt saha içinde görmek istiyorum. Her şeyi yapabilen bir kart. Pası iyi. Keskin pas, uzun pas. İlk dokunuş. Baskıya dayanıklı. Amansız artı. Çabuk adım. Güzel bir kart. Onun dışında kim kaldı? Geri kalanları zaten denedik. Hadi girelim maçlara. Sawa. Aha bizim Sawa üst Armstrong mu? İlk defa görüyorum Armstrong'u. Senin driplingin nasıl? Bu ne lan? Olduğu yerde dönüyor. L2 R1 dribbling yapıyor sanki. Matthaus nasıl dönüyor? Hayret, Matthaus'u döndürmüşler en sonunda. Senin driblingi nasıl? Çok iyi. Frimpong bu agresiflik. Hop. Karchaoui okuduk onu. O şut gücü ne? Bir pas daha Matthaus'a. Matthaus kaleciyi çalımlarsın sen. Matthaus. Sonunda dönebilen bir Matthaus. Geldi.
Oha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle bir şey yok. Böyle bir topun böyle bir şey yok. Sawa. Hop hop. Sawa'ya bakalım biraz. Şu L1 üçgen at. Whip var, whip var. Hadi be. Ronaldo. Çıktı. Zidane en çok neyden korkacağını söylüyorum. Neymar'ı kırmızı, düz Neymar'ı şey yapandan korkacaksın. Frimpong çok sağlam. Oğlum çok iyi müdahaleler. Beğendim. Değdi mi? O ne abi ya? O ne ya? O ne ya? Savunur muyuz orayı? İyi savunma. Yani kötü oynadık ama iyi düzelttik. Top niye sektirdim ben orada? Trivela. Hayatımda gördüğüm en garip animasyon. Oğlum Frimpong uçuyor. Frimpong'u izle sadece. Renard. Atıyorum bunu. Çok güzel gol. Çok güzel. Dribblingi inanılmaz iyi. Yetiş. Renard yapma bunu sakın. Abi Renard bayağı iyi. Ayağı da iyi baksana. Renard'ın o ayak paslarının çok iyi olması ekstra. Ya bu adam düz koşacak mı gerçekten ya? İyi savunma. Helal. Hiçbir şey yok değmedim. Helal. Bir pas daha. Senle bir trivela denememiz şart oldu. Karchaoui yeşil. Gerekmiyor bak, istatistikleri ne kadar düşük ya, ne kadar düşükler ya, düşüktür yani. Ama yeşil vurduğum zaman kusursuz yine attı. Yok abi bu nerflenmesi gerekiyor Trivela'nın artık. Savanın hissiyatı güzel. Kaçırmadı. Beyaz vurmama rağmen kaçırmadı. Bir an yeşilleyemediğim için korktum. Ama güzel bitirdim. Arka direğe orta açacağım. Ne diyorsun bu duruma? En arkada Ferdinand var. Orta. Hadi be. Kusursuz orta bence. Çok iyi açtı ya. Güzeldi. Yeşilleyebiliyorsun. Evet, onu alacağız değil mi biz? Gidemezsin bebeğim, gidemezsin. Abi Ferdinand niye topu alamıyor ya? Bobby Charlton o da Sawa deniyor. Kadrosu güzel. Güzel bir denemek için güzel maç. İnanılmaz bir dribbling. Boyu kısa. Tabii ki bir Bonmati driblingi beklemiyorsun ama gördüğünüz üzere baskıya dayanıklı da var. Bir şey diyeyim sana, herif yok etti beni. Ben de. Renard çok iyi bu arada. Renard da çok iyi. Offside olmasın. Offside yok sanki. Sol ayağıyla uzak köşeye atabiliyor mu? 4 zayıf ayağı var. Çok ekstra. Cafu, Ferdinand, Zidane, Bellingham, George Best. Messi güzel kadro. Defansif olarak şeyde yine oynarsın bu arada bak. İyi oynuyorsan oynarsın. Ama hayatını kolaylaştırır defansif olan kartların olması.
Blok özelliği bu arada. Abi girmemeli. Ferdinand orada be. Ferdinand oradaydı sanki. Ver şunu. Matthaus! Uçan kafa. Maçtan çıkıyor. Van Dijk, Vieira, Del Piero, Ocean Man. Hadi bakalım. Oradayım, oradayım, oradayım. Açı kapalı. Renard. İyi savunduk. Labor üçgen attım. Yakın direğe. Hadi be. Bunu atabilir. Bu biraz sarardı girse. At şunu. Ah! Atmasa mıydım? Kanattan kanada dönüyor. Vallahi sinir olmamak elde değil. Ne oluyor? Bir pas atarsın gibi sen. Oradayım. Ohoho! Müdahaleye gel. Karchaoui. Ekstra. Güzel dribbling. İşte boyunun kısa olmasının avantajı. Çok iyi. Faul ver. Faul ver zannettim. At. İndir. Sakin, sakin, sakin. Kötü savundu. Lan nereye şey yapıyorsun? Abi dibinde bir sürü adam varken öyle bir yere pas atıyor ki kalabalığın içine gittim gereksiz yere. Yetişirim. Ferdinand. Hadi. Alman lazım onu. Abi ben Ferdinand'la beceremedim oynamayı ya. Beceremiyorum Ferdinand'la. Abi hayır ya. Di Natale Ferdinand'dan kafa topu kazanıyor. Team of the Year kalecim bunları yapıyor. Yani burada artık kimi suçlayacağımı bilemiyorum. Sen burada kimi suçlarsın? Renard bir kez daha günü kurtarıyor. Hadi. Kırmızı kart aldım değil mi? Kesin kırmızı. Kart vermedi. Huh. Penaltı. Her zaman sağ aşağı vururum ama bu sefer kafasının içindeyim. Kafasının içindeyim, üzgünüm. Soğukkanlıyız. Sawa yorum. Evet, Sawa yorumu geliyor şimdi. İlk olarak Sawa hakkında konuşalım. Bence Sawa iyi. Ama şunu söyleyeyim ben. Savunmada ya savunma olarak istediğim agresifliği yapmadı bu kart. Genel olarak çok iyi. Dribbling'i iyi, şutu iyi, bitirici konusunda iyi. Yani bu topla bu kartla topu ileri taşıdığın zaman ceza sahasının hemen dışına dribbling yaparken ederken falan çok hoşuna gidecektir. Ya tabii ki şunu da söyleyeyim ben. Hani bu karta benzer bir kart olan bak. Yanındaki karta biraz gittiğiniz zaman Bonmati'ye gidiyorsun ama arada fark var ama şimdi ben bu kartla oynadım. Bu kartla oynadığım için herhalde beklentim birazcık fazla oluyor ama Sawa olarak bakmak gerekiyor. Bence Sawa kartını her şekilde yap bence ya. Yani eğer fodder'ın varsa bu kartı yapmalısın ya. Bu kart sana bayağı bir şey verecek ya. Ekstra maç kazandıracak seviyede olduğunu düşünüyorum ya. Ya Bruno ile bu kartı oynatırsan hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Oynar yani. Sadece tek sıkıntı boyu kısa olduğu için defansif pozisyonlarda bazen istediğini vermeyebilir ama onun dışında tatlı karttı. Benim hoşuma gitti. Alp FIFA 22 zamanlarından kalma galiba.
Offside yok. Sakin ol. Dön. Uuu, savundu beni, helal olsun. Ama bunu savunamayacak. Şut çekmeyi unut. Ben vurdum. Korktum biliyor musun şeyden? Sakin sakin sakin. Yok değil mi? Oh. Puşkas. Bravo Bright. Hadi bak Bright bence bunu şey yapmalı. Hadi yetiş ya. Arkaya pas atarsan atarsın, o sana kalmış. Yemem onu. Yemem onu, Renard çok iyi. Bir pas daha atar. Bravo sana. Charlton, Zanetti, Cantona, Figo, De Bruyne. En arkada Bright. Hadi Bright, hadi Bright. Hadi Bright sonunda. Boyu belki çok uzun değil. Ama hava tehdidi var sende. Dominantlı mı? Neydi bunun ismi? Tehdit. Bruiser. Çalışıyorum bebeğim, çalışıyorum. En arkada. Seni görüyorum. Bir tane de oyunu bozuyoruz. Emre Nayır mı? Bu kim oğlum? Cannavaro, Theo, düz Theo Hernandez, Figo, Zalazar. Fantazi kadrosu çok hoşuma gitti. Frimpong. Oha. First time. Arkaya. Reis'in savunması şaka mı? Yetişemiyor Renard'ın. Oo. Ben de olsun Karchaoui. Aa, Bright'ta gölge basıldı değil ama bu pozisyon çok belirleyici oldu bence bazı şeylere. Çeh, Maldini, Kaf. O. Ha? Birileri oynamaya gelmiş. İyi savunma. Oradayım lan başta. Allah. Bende Ferdi. Bunlarda iyi olman lazım. Çalma onu lütfen, çalma. Lan Renard almadım. Abi Renard'da mesela şey var. Dribbling yüksek olduğu için top şeylerinden sonra müdahalelerde böyle ayağında birazcık tutabiliyor topu. Yanlış skill yaptı. No no no, öyle bir şey yok. O ne ya? Okudum onu. Hoppa, çok iyi savunma. Bak bak, bu savunma iyi savunmadır. Step over geliyor. Yakın direğe. Aa, hatta en sonunda atacaktım. Kardeşim birinizi kötü oynuyor. Bir tane kötü oynayan Türk yok mu? Evet, kötü oynayan Türk var mı? Şimdi fikirlerimi söylüyorum. Kartları kullandım. Alisson denedim. Abi kaleci, Team of the Year kalecine ben yıllardan beri güvenmiyordum. Hala güvenmiyorum. Hala gol yiyorlar. Arada bir iki ekstrası var ama Team of the Year kalecisi diye çok ekstra bekleme bence. Bright'ı denedim. Bright koşma animasyonu farklı. Birazcık korkutuyor beni. Renard'ın boyu kaç?
Renard'la ikisi arasında dağlar kadar fark var ama Bright yani fena kart değil ama hani iyi duruyor istatistikleri, müdahaleleri de iyi ama bazen seni yarı yolda bırakacak o tarzda bir kart. O yüzden birazcık o konuda hayal kırıklığı olabilir. Matthaus dribbling'i gelişmiş, daha iyi olmuş. 4-4 yüksek yüksek stoper olabiliyor, MD olabiliyor. Attığım long shot çok iyiydi. Ben Matthaus kartını beğeniyorum. Sert her yerde ve her şeyi yapabiliyor kendince. Bence Matthaus iyi kart. Yani parayla gidip alır mısın bilmiyorum. Fiyatı ne kadar bilmiyorum ama keyifli kart bence. Hoşuma gitti o konuda. Onun dışında sağ bekten başlayalım. Frimpong acayip hızlı, farklı bir kart ve defansta bir anda arkanda bitiveriyor. Güzel kart yani Frimpong. Çok diyecek bir şey yok. Kesme pas ve seri plus'ın olması çok hoşuma gitti. Güzel bir karttı. Ferdinand ya yanında Renard var diye mi bilmiyorum ama yani Renard çok çok daha iyi. Yani arada bence Renard'la Ferdinand arasında fark var. Gölge basmadım bu kartlara, onu da söyleyeyim. Ama bence Ferdinand iyiydi ama bugün bence şovu çalan kart Renard'tı ve Karchaoui'ydi. Renard çok iyi. Gerçekten kadın Van Dijk diyebiliriz. Çok beğendim ben. 4-4. Bu kartın en büyük ekstrası ayağının ekstra iyi olması. Pas istatistikleri çok iyi. Bu kartta top çaldıktan sonra böyle dribbling falan bir şeyler de yapabilirsin. Minik, onlar da iyi. O yüzden Renard kesinlikle alınabilecek tarzda bir kart. Karchaoui o da çok iyiydi. Ben beğendim. Ya bazen boyu kısa olduğu için müdahalelerde de evet sıkıntılar olacak ama playstyle'ları inanılmaz ekstra ve bu kart bence çok çok iyi bir kart. Hoşuma gitti. Ve son olarak da Sawa. Bruno Fernandes ve Sawa'yı karşılaştırıyorum şimdi. Bence Bruno Fernandes fiyatına göre Sawa'dan daha iyi, yapabileceği şeyler daha temiz. Savunmadaki playstyle'ları onu çok öne çıkarıyor. Pası da iyi. Sawa'nın en büyük artısı dribbling olarak hissiyatı daha iyi şeyden. Sawa da yapılır, Bruno da yapılır ama ilk tercihinin Bruno olması gerekiyor. İkinci tercihin bence Sawa olmalı. Bence Bruno Fernandes daha dediğim gibi yapılası bir kart ama Sawa'nın ne da iyi bir kart olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Benim bu kartlardaki fikrim bu. Videonun sonuna geldik. Benim kendi Team of the Year paket açılımım yarın akşam 3'e ile beraber başlıyor. RTC paketlerini açacağız. 900'ün üstünde paketim var. Ona da kesinlikle gelmeyi unutmayın. Team of the Year KDB ve Team of the Year Bellingham için buraya ve Team of the Year Putellas ve Hansen incelemeleri için de buraya tıklayarak videolara ulaşabilirsin.